Pkk terördür, terör kalacak. Pkk terördür, terör kalacak. Pkk kahrolsun, pkk kahrolsun.
Vallahi ben şimdi ben bir şey bilmiyorum şimdi nasıl olacaksın ama şimdi devlet nasıl oluyor? Devlet mecliste kendi kendi karşıdan öyle oluyor. Biz köylüdür.
Ya dün katledilen vatandaşlarımız bir insanlık değildi bu. Bu bir vahşet. Hani bunları yapan bir insan olamaz. Bunlar pkk terör örgütüdür. Terör örgütü olarak kalacaktır. Yani, madem ki terör pkk Kürt'leri savunuyor. Niye Kürtleri öldürüyor? Bu öldürülen vatandaşlar Kürt değil miydi? Bunlar da Kürt'tü. Ama pkk Kürtleri savunmuyor. pkk bir terör örgütüdür. Bu yapılan bir vahşettir. İnsanlık, bu bir insanlık dışı bu bir dehşettir.